Daha vardı ya arkana bakın. Abi iki kişi daha insin aşağıya oradan.
Kadir. Kadir ver çantayı.
Biraz daha aşağıya. Niyazi az daha aşağıya.
Kadir siz hemen şeyle gidin. Ambulansla gidin arkasından.
Kaldırıyoruz abi kaldırıyoruz. Bir, iki, üç.
Yavaş dikkat edin, dikkat edin. JAK dikkat et JAK.
Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Araba soktu.
Yavaş.
İndir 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 indir.
Ben de. Tamam ben de ben de. Yavaş yavaş.
Sarsmayın ya, sarsmayın. Ne sarsıntısı?
Geldik geldik. Yavaş yavaş devam. Aynen yavaş yavaş. Yavaş devam. Devam.
Ayak kısmı yukarı dön.
Devam. Devam.
Kapatıp önde olacak şekilde buraya alalım.
Tamam buraya doğru. Sonuna doğru.
Sezer, Tolga nerede?
Buraya. Geliyor.
Evet, kafa burada.
Bekle. Şey bir bir dakika abi.
Fehmi, her şey yolunda merak etme. Geleceğiz yanına.
Tamam. Bir, iki, üç.
Fehmi bir sorun yok.
Acil bekliyorsun.